Mali Suçlarla Mücadele ve İstihbarat Şube Müdürlüğü'nün koordinesinde Ödemiş KOM Grup Amirliği ekipleri tarafından tefecilik suçu kapsamında ekonomik durumu kötü olan, bankalardan kredi alamayan ve acil nakit para arayışı içerisine giren vatandaşları yüksek faizlerle borçlandırıp tehdit, darp ederek baskı yoluyla mağdur eden 9 şüpheli hakkında operasyon düzenlendi. Operasyonda Tire'deki 9 şüphelinin Tire ilçesinde bulunan 9 ikamet ve 4 iş yerinde yakalama ve suç unsurlarını ele geçirmeye yönelik özel harekat destekli eş zamanlı operasyon yapıldı. Şüpheliler yakalanarak gözaltına alındı. Yapılan aramalarda 52 adet senet, 2 adet ajanda, 23 adet farklı şahıslara ait tapular, 2 adet ruhsatsız tüfek, 1 adet sallama pala, 4 adet ruhsatsız tabanca ve 62 fişek ve 17.615 lira nakit para ele geçirildi. Şüphelilerin emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edileceği öğrenildi.